Mustafa az bir geri ver.
Alanya'da balıkçılar tarafından olta olarak kullanılan sarmaya takılan martı tekne kaptanı tarafından kurtarıldı. Alanya'da yabancı turistlere yönelik günübirlik lüks turlar düzenleyen Kaptan Turgay Meşe, teknesiyle Alanya Kalesi açıklarına geldiği sırada suyun yüzeyinde bir martının çaresizce çırpındığını gördü. Martının yasak olmasına rağmen av yapan amatör balıkçılar tarafından deniz yüzeyinde bırakılan ve sarma adı verilen oltaya takılmış olduğunu fark eden Kaptan Meşe, bunun üzerine tekneden suya atladı. Martıyı son anda kurtaran Meşe, yaralı hayvanı yüzerek tekneye çıkardı. Meşe daha sonra martıyı ağız ve kanatlarına saplanan kancalardan kurtardı. Tüm olup biten ise cep telefonuyla görüntülendi.
Вообще-то умеет плавать.
Спасибо.